Eksik mumlar için muhtemel distopya. Gündüz kalabalık caddelere açılan, modası geçmiş sokak aralarında, kapkara taşların diplerinde geceleri, tamamı bir türlü hatırlanmayan, dudak uçuklatan kabuslarda, garip sersemliğinde plansız akraba gezmelerinin, mezar başlarında arife günleri öğleden sonra ruhumun omuzlarına yıldızlar ekleyip rütbesini yükseltecek asil bir mana aradım sessizliğime. Aslında sadece çaresizlikmiş. Çünkü genç ve cesur değilim artık. Yaşlı ve bilge de olmadığımdan yerim yok Ademoğlunun sözlüklerinde. Şimdi beni bir masal kuşu gibi herkes gönlünce tarif ediyor. Kendi gönlünce inen bir yol gibi sevgilinin yanağından boynuna. Nasıl isim koymaktan kaçınıyorsa göğüste ısrardan yorulmuş heyecana, öyle kaçınıyor muhtemel tasvirlerimden. İçli gençler benden şikayet ediyor. Kalanlara yük olan intihar mektuplarında ya sabır çekip gün görmüş ihtiyarlar yine de hayra yoruyor beni. Kıyısında uykuya daldığım ırmak canlı, gizli isimleri ezber eden çiçekler, içinde nice Yusuf saklamış kuyu, avlularına damar damar bahar yayılan şehir, beni öteliyor çeperlerinden. Çünkü kirli perçemlerimde yorgun elini acıya dayamadan ayakta duramayan anlamı yadırgamanın izleri var. Çünkü evlerin mum alınan yerlerine bir utanç alınıyor bugünlerde. Çocuklara neşeli bir yorgunluk ve özenle çizilmiş zafer hikayeleri. Gençlere ilk akla gelen kararsızlık, gittikçe içe sinen, bayağılaşan. Eski bir hayret duygusu ihtiyarlara, annelere pırıl pırıl panik atak, babalara paranoya. Bana vazgeçiş, bela ve distopya.